Heh.
Mutfa salondan başlayalım.
Hadi gel. Burası salonmuş.
Anneanneyi tanıt.
Anneanne tanıtıyor.
Anneanne şu an ne yapıyor?
Şu anda oyuncakları dolduruyor. Baksana resmini aldık. Bak. Ha, başka?
Salon malzemeleri.
Ha, şunları çekiyor.
Çok
Ha, şunları da çekiyor, kılletleri. Ha, şunu da çekiyor. Şu da Taylan'ın oyuncak yeri.
Trambolin.
Tramboluymuş. Ha, bu da koltukmuş. Bu da bu da oyuncağımış Taylan'ın. Bu da dolap. Televizyon. Master Chef. Onu da çekiyoruz. Geldik buraya. Bu da, da vitrin.
Vitrin.
Şunlar da şeyimiz, sehpalar. Suyu var Taylan'ın. Bir tane koltuğu da var Taylan.
Bu kapıyı aç, kapağı tanıt.
Baksana bu da kapakmış.
Altında ne var?
Su, sehpalar var. Ha, onu da tanıttık. Şimdi şu koltuğunu alak mı?
Tayland'ı tanıt.
Taylan.
Tayland'daki Tayland televizyonunu tanıt.
Ha, ha neymiş o Taylan televizyon? Hani Taylan televizyonu?
Servis dışı niye?
Niye, ne bulmuş? Servis dışı mı olmuş?
O kanal servis dışı mı?
Ha, yok varmış ya.
Bunu tanıt.
Tanıtıyoruz işte. Gitti.
Bu servis dışı mı?
Ha, sen ne bileyim servis dışı olmuş işte.
Niye? bir altı yüz altmış.
Ha.
O da mı servis dışı?
Tabii.
Oyuncağa bir yere sığmaz ki.
Ah, siyah ekran niye?
Niye kapandı?
Kapanmadı. Kanal boş.
Kanal bu işmiş.
Servis dışı mı?
Servis dışı.
MasterChef'e gidiyorum.
Hadi MasterChef'e gelsin. Burada bu şey bitmez mi?
yüz altmış dört dakika niye?
Öyle. Ha, reklam girdi.
Eksen.
Ha.
Eksen spor.
Ha.
Lamba, ışık.
Ha. Şu lambamızı da çeker. Ha.
Karışık lamba. Niye? Bazıları patlak.
Karışık lamba. Ee, bazıları patlakmış.
Senin gibi.
Lambaya tanıttım. Salondan çıkıyorum.
Salonda çıkıyoruz şu an. Ha, nereye giriyoruz? Mutfağa mı?
Yemek yapma yerine.
Hem yemek yapma yere girdik. Öz, Özlem bulaşık yıkıyor.
Mutfağa gidelim.
Onu da aldık. Bak tüpü de aldık. Ay demlik var. Dolabı da aldık. Bulaşık makine. Fırın. Özlem'i de çektik. Gidiyor. Bak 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 dolabı alak. Heh. Dolabı da aldık. Şurayı da alak.
Ha. Her şeyi çektik Taylan.
Şu hortumu çek.
<laughs> Murat tabii ki özel olur.
Tanıtmayak, özel o. Lamba.
Çekmiyor lan lambayı. Kıracaksın lan elimde.
Lambayı tanıtmayak, boş ver.
Boş ver gel hadi. Ha bu da bu.
Ma makine sepetini tanıtak.
Ee, bu da makinenin sepeti.
Anne ne yapıyor?
Anne şunu dolduruyor. Ne yapsın anne?
Sabah ne yapacak?
Sabah da bu iş edecek.
Bu da
Bu da lokummuş. Onu da
lambayı uzaktan tanıt.
Ha.
Şu.
Ha.
Bu da lamba karışık mı?
Ay, karışık iyice.
Bir, bir ampul var. Salonda kaç tane?
Bir tane.
Salonda karışık niye?
<laughs> Salın. Bak ben seni de çektim. Hopluyorsun ya sen. <laughs>
Şu aramızı tanıt.
E, tanıttık ya orayı. Orayı da tanıttık ya.
Videoyla tanıt. Bunlar ne?
Bana pardesi yap.
Şu asacağı çek, şu asacağı çek.
Ha?
Asacaklarımızı.
Ha. Ha, tamam bitti ya.
Terlikler, terlikler özel mi?
E, özel tabii, onlar da özel.
Bu da neler tanıt? Bu da neler?
Hep terlik özel giyiyorsun işte yani. Hayır.
Vazolar tanıt.
Tamam tamam. Ha, tamam bak.
Bunlar vazolar niye?
E, tabii bunlar vazo mu? Özel işte.
Saat.
O da saat. Hı.
Sa Sadık Bektaş.
Sadık Bektaş'mış. He. Hadi gel ha bu da burada bitti.
Bitmedi. Daha kapıda kilitli. Ne zaman açılacak bu?
Ne?
Kapı?
E, kapı da açılmaz sabaha kadar. Açma orayı, açma. Şöyle.
Bu ne zaman açılır?
Bu da baban gelince açılır.
Dışarı çıkınca?
O da açılır. Hadi gel yeter, bitti burada.
Bu, bu odamız.
Ç- çektik ya orayı.
Tanıtmıyor. Tanıtak.
Orada güzel. Sen yatıyor.
Şifresini yatırak bunun.
Hı.
Kaç şifre?
Bilmiyorum ki.
Beş şifre.
Tamam beş.
Şifre, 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 şifre.
Hı.
<laughs> Bu kimin yatağı bu? Bu Yeter teyze mi?
Yeter teyzen.
Bu da Taylan'ın. Bu da anneannenin mi?
Anneannenki özel mi?
Güzel tabii, baksana.
Üstünde rengarenk. Niye?
E, bu da örtüsü.
Yastık.
Seninki de renk renk baksana. Bak, bu da senin suyun mu Taylan?
Suyum. Onu tanıt suyumu.
Ay,
Bu da suyu niye?
sen gece içiyor. Hı.
Bu. Bunu tanıt. Bu poşette olanı.
Neymiş o?
Alet.
He, bunu da al. Ay, şunu da al. Şunları bebekleri. Ay cibir cibir ay. Cibil cibil bak Yeter teyze de var orada, Taylan da var orada. Baksana.
Kolunda araba var. Niye?
Ne bileyim.
Hangi renk?
Hı, da bu da renk işte.
Bu da ne?
Bu da bu da halın halın kurban.
Taç. Tacı, tacı tanıt.
Ha, tacı tacı.
Yeter teyzenin tacı. Şu rengarenk tanıt.
Ha, bu. Ha, Yeter teyzenin tacı niye düşmüş?
Hangi renk?
Bu da e, her şey var içinde ya.
Bunu tanıt. Renklerini. Tacı niye birleşmiş?
Kırılmış. Tamam burada bitti gel.
Halıyı tanıt.
Tanıttık ya işte.
Bu sonuncu halı. Yarısını tanıdı. Bu rengarenk niye?
Hmm, hadi gel.
Çıkak.
Cemil, Şemi mi? Cemil gelir şimdi gel. Öyle mi?
Banyo açık.
Daha, daha orada mı var?
Yeter mi?
E neymiş bunları çekecek? Her gece çekiyorum Taylan.
Taylan bizim evi hiç kimse görmüş mü?
He, bunlar zaten kırılmış. Sen hepsini kırmışsın. Ne tanıtıyor? E, ev kırılmayacak ki, her yer tanıtacağım. Sen, sen hepsini kırmışsın da.
Bunlar Bunlar küvet kırık mı?
E orada kırıl, kırılsa da nerede banyo yapacak?
Bunlar dalinlikler.
Bunlar özel yerde, hani girmeyecektim buraya.
Klozeti tanıtmayak.
Hmm, ve ayıp.
Şu köpüğü tanıt.
Hmm.
Ne?
Hmm.
Niye tuval, niye köpük? Niye orada köpük var?
E olmaz mı? Elini yıkamışlar.
Bu sabunlar tanıt. Bu bunlar neler?
Sabun. Bu da sıvı sabun.
Ne yapınca açılıyorlar?
E, elini yıkıyor o Taylan.
Şu Yeter'inkini tanıt.
Onu da tanıttık işte.
Yeter'in kare sabunlu.
Ha.
Bu. Şu arkada bir tane yedek.
Elini. Hmm.
Bu da ne?
O da sabun. Hadi ya. Kolum ağrıdı. Bak düşecek telefonum bak.
Banyodan da çıkıyor.
Çıkıyoruz. Bitti.
Bu tuvalet yok.
Bitti. Bitti.
Aç, açıl, açmayak tuvaleti.
Açmıyorum. Kapatayım. Hadi bitti. Buralar bitti.
En son dedenin odası.
Vay orada var. Işık nerede yanıyor?
Hı. Dedesinin odasını çekecek. Dedesi yok bu gece. Taylan bitti her şey. Geliyor.
Bir de ba- mutfak balkonunu tanıt.
Hayır, başka bir şey yok.
Mutfak balkonu şifreli. Girek.
Ay.
O şifreli değil.
<laughs> Neyse.
Mutfak
İşte ben Justin bu.
Mutfak mutfak balkonu diyor ki
Taylan git şuradan, dokunma pis pis.
Hı.
Oraya tanıtmak yasak.
o çok şifreli diyor. Niye?
Olmaz, herkes yatıyor.
O çok şifreli.
Her kış
Soğuk soğuk.
Tanıtmıyor. Hah, dışarıdan.
Hı, hadi gel.
Bu balkonu kilidini tanıt. Perdeyi tanıt. Perdeyi tanıt. Ba, ba, şu altı tanıt.
Biz burayı aldık Taylan bayakta.
Taylan çık git şuradan.
Bitti bitti her şey bitti, yeter bitti.
İzlersen bana durmaz.
Bal, balkon kilitli.
Uyarı veriyor.
Sat.
Hı.
Bir şifre. Bir, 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 bir şifre, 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 şifre.
Bitti.
Açıldı balkon.
Tamam mı?
Orayı az tanıt.
Anne sen ne yapıyorsun? Ya bir sabahtan beri sen onu temizliyorsun ya.
Kovayı tanıt. Şu kovayı tanıt.
Ben kalkınca mı aklına geliyor?
Kovayı tanıt. Bu ne kovası?
Neyse pislik için sil, siliyorlar, süpürüyorlar pislik.
Pizza kutusunu tanıt.
Hı.
Ne zaman bu ne pizza kutusu nasıl?
<laughs> Fasulye tanıttın mı?
Tanıt.
Hı.
Bu nereden gelecek?
Ne?
Fasulye.
Ya annen haşladı anneanne. Bak bu da pizzaymış. Vay bir tane vermiş. Hı, onu da çektik. Tamam işte o.
Dışarıyı tanıt.
E dışarı ben nasıl tanıdım gece ya? Bak herkes yatıyor evinde baksana.
Burası da dışarı. Lamba görüntüsünü tanıt.
Çık oradan çabuk.
En sondan çıkıyor.
Tamam çek.
He, tekrarla, tekrar yok. Girmedin ama.
Tam konuşmanızı yapın gitsin.
Ay, daha bir şey yapmayacağım, elim ağrıdı. Al.
Konuşmanızı yapın gitsin Emine.
En sonda tekrar yok.
Hey.
Neyi tekrarlayacağım?
Hayır yapamıyorum, kolum ağrıdı.
Konuşmanı yap.
Tek, bunlar açık, kilitli bazı şeyler.
Duyduysa zor bitti.
Tamam kurban bitti. Ha.
Tekrarladım.
Tekrarladık hadi.
Aralar açık.
He, hem şimdi ne diyeceğim de bitirir.
Bu son arayı da tanıt. Halılı.
Hı.
Kaç kaç bölümlü halı? Kaç kısımlı?
Bir metre.
Ya niye bir
Konuşmanı yap.
E sen yap, ben bilmiyorum ki konuşmayı.
Sen bir kere yap.
He.
Oyunumuz burada sona erdi. Yarın tekrar görüşürüz. İyi geceler de.
Oyunumuz burada sonra erdi, erdi. Tekrarını yarın görüşecek. Bitti burada.
İyi geceler.
<laughs> İyi geceler.
Durdur.
Hadi. Ben bilmiyorum ki sen de.
Ben durduruyorum.